on birinci soru. Uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonlarının bileşke fonksiyonu f bileşke gx, f de gx şeklinde tanımlanır. Fx eşittir dört eksi x, gx eşittir x kare fonksiyonları veriliyor. Buna göre y eşittir f bileşke gx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye istendi. Sevgili arkadaşlar, gx fonksiyonunu f'te x gördüğünüz yere yazdığınızda f bileşke gx oluşur. Y eşittir x gördüğüm yere x kareyi yazdığımda f bileşke gx eşittir dört eksi x kare şeklinde elde edildi. dört eksi x kare bir parabol olduğundan dolayı bunu şu şekilde bulacaksınız. F bileşke gx, önce x kareyi yazalım katsayısıyla beraber eksi x kare artı dört. Fonksiyon grafiklerinde sınavda eleme usulüyle gidecek olursanız daha çabuk sonucu elde edersiniz. X karenin katsayısı negatif olduğundan dolayı parabolün kollarını aşağı doğru çizilmiş olarak bulacaksınız. Bu durumda A seçeneği ile B seçeneğini elersiniz. C, D ve E seçenekleri kalacaktır çünkü parabolün kolları aşağı yönlüdür. Eksi x kare artı dördü sıfıra eşitlediğinizde eğrinin x eksenini kestiği noktaları bulursunuz. Eksi x kareyi diğer tarafa attığınızda x kare eşittir dört olur. Karesi dört olan iki tane reel sayı var. Bunlardan bir tanesi iki olurken diğeri eksi iki olur. Sevgili arkadaşlar, x eksenini eksi ikide ve ikide kesen eğriyi arıyorsunuz. Dolayısıyla eksi iki ve ikide kesen ve de sıfır içinde dörde giden tek bir seçenek vardır. O da D seçeneğidir dediniz.